Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Uzun zaman oldu video atmayalı. Şurada bir Fazer'ımız var. Biz de zaten altı yüz F biliyorsunuz. Ee, şu an neresi? Derince taraflarındayız galiba. Geri dönüş yapıyoruz. Ondan sonra interkomumuz bağlı arkadaşlar da salak salak konuşuyor. <laughs> Ondan kaynaklı. Bir dakika şöyle geçelim. Anam kapı açtı lan, ağzına sıçayım. Burada kapı mı açılır? Ebenin nikahı. beş dakika daha geç kalsaymışım. beş dakika dedim, iki saniye. Kapı kafamı bırakacaktım orada. Allah. Kameraya artı aparat aldık. Mikrofon aldık. İnterkomu değiştik. Artık ses mes her şey güzeldir diye düşünüyorum. Şuradan şöyle bir çıkalım. Teker alacak. Oo abi, niye hızlı gitmiyor? Şey vardı bir ara bende, R yirmi beş vardı o sıra diyordum ya gazlayacağız, yanlayacağız, onu yapacağız. Onlar bunun için geçerli şu an. <laughs> Bizim motorun sesi çok felaket ama ya. Fazer altı yüz şöyle. iki bin beş miydi abi? Benzin tamam. Fazla gaz basmadı, seni ittirmek zorunda kalmıyorum. <laughs> Sesim geliyor mu benim abi? Heh tamam. Şey diyeceğim sana, ee, ön lastiğinin havası inik az bir şey, haberin olsun. Bayağı hava kararık, inşallah yağmura yakalanmayız ya. Şöyle bir sıkalım az bir şey. Ben hayatımda böyle yol görmedim. Ne biçim sekiyor motor. Şe, şe, şele girelim işte direkt. Orada genelde polis abiler oluyor, inşallah bize saplamazlar.
Bu Shell hiç motorcu dostu değil ya. Hep polisleri barındırıyor. <laughs> Korktular mı? <laughs> He? Vallahi ah işte sen, sen de kamera kayıtlı olsaydı koyardık. Ben de fullüyorum. Litresi kaç para oldu şimdi?
Abi litresi yirmi dört lira.
Oh oh sağlam.
Efendim abi ya.
Şey yapıyorlar ya şöyle. <laughs>
Sana bir şey söyleyeyim. Bakacağım kaç litre aldığını. Geçen bir yerden aldım. üç yüz elli vardı benzin. Lan on baktım on beş litre aldı gözüküyor. üç yüz elli lira.
Zam geldi zam. Devlet baba bastı zamı.
Lan oğlum. Tamam işte bakalım on beş.
<laughs> Ben bir gideyim. Ben ben bir gideyim bayılayım. Almayın oğlum almayın. Benzin pahalı. <laughs>
Benim para da
Ha ona gerek yok, teşekkür ederim. Ha?
zevkli.
Sen benzinleri verdiğin zaman zevkli olmuyor işte. Anam anam.
Bizde de bir tane vardı. Neydi o ya? Honda A, altı yüz F efsanevi kasa mıydı neydi?
altı yüz F bu. Ee, ya da Mondial, Mondial Drift'ler var.
Bir yüz yirmi beş K falan
yüz yirmi beşlik onları al.
Aha.
Araba ehliyet.
Ama onlar da işte sıfırları kırk yedi mi neydi öyle bir şeydi.
Al onu, araba ehliyeti de sürersin. Ehliyet alman da gerek kalmaz. Araba ehliyeti almaz.
Alabilirsem ondan alacağım. Bir tane mesela küçük boylu var.
Bir yerden başla, ondan sonrası gelir.
İnşallah. Ne zaman şey yapacaksın?
Çıkıyoruz mu abi?
Ben buraya asıl amacım için geldim.
Ne?
Gaz vereceğim.
Ha ver tamamdır. Çok verme ama, tamam mı? Ver ver ver. Polis yok deme. <laughs> Oh, depomuz doldu.
Efendim abi ya.
Allah. Şeyde benim diyor buraya diyor asıl gelme amacım diyor gaz vermek diyor. İstop edelim de benzinimiz bitmesin. Orada tekere kaldırdık ya. Ee, söğüşün adını. İkimiz de kaldırdık, ikimiz de aynı anda indirdik.
Öyle mi oldu? Ben görmedim seni.
Aynen. Videoda çektim. Ben böyle kafayı çıkarttım bir ara. Seni çektim videoda inşallah gözükmüştür. E bunlar yolu kapattı. Biz nasıl geçeceğiz? <laughs> Bunlar, <laughs> bunlar burada kalacak, biz nereden geçeceğiz?
Sıkıntı yok.
Sivil, sivil gitti zaten. Sivil gitti, şu an yok piyasada. Bir yere döndü galiba. Bam, bam, bam. O ne lan, yerde bir şey var. İşte akşam saati olsa görmesek, faka basmazsa. Evet arkadaşlar, sizi unuttum zannettiniz değil mi? Öyle bir şey yok tabii ki, kayıttayız. <laughs> Şuna bir bak, şuna, şuna bir bak. Bunları sana parayla satacağım, biliyorsun değil mi? <laughs> Evet. Sana videoları parayla satacağım. dört buçuk milyardan düş işte. Evet arkadaşlar, uzun lafın kısası, e, bir miktar video atamadım bir e, zaman zarfında. Çünkü şöyle bir durumum oldu. Benim mikrofonum, kamerama uygun olan mikrofonum e, bozuldu. Yani koptu diyelim. Ve e, bu kamera her türlü e, mikrofonda olmadığından kaynaklı Type-C girişli ama herhangi bir Type-C girişli mikrofon alıp veya dönüştürücüyle kullanamıyorsun. Bu kameraya özel olarak bir tane dönüştürücü veya özel olarak bir kamera alman gerekiyor. Ve bunların fiyatları çok fahiş fiyatlardı. Ondan sonra bir yerden beklediğim bir para geldikten sonra ulan dedim, bu sefer dedim şey e, normal mikrofon almayacağım dedim. Dönüştürücüsünü alacağım ve mikrofonunu da e, A U X'a çevirmiş olacağım. A U X çıkışlı zaten mikrofonlar bir sürü var. E, bu şekilde bir şey yaptım. Şu anda memnunum. Ses kalitesi inşallah güzel çıkar ve size güzel videolar çekebiliriz. Ve şöyle bir durumumuz var. Şu anda galiba yağmur atmaya başladı ki atıyor. Geçmiş olsun bize. Ama şunu unutmayın, biz tatlı su motorcuları değiliz. Bu da arkada kalıyor. Yanından piu diye geçecek kesin. <laughs> Ama korkmayacağım. Aynadan takipteyim seni. <laughs> Öyle yapacaktın değil mi? <laughs> Sen var ya çok hainsin ha. Arkadaşlarınızı iyi seçin. Abilerinizi, arkadaşlarınızı iyi seçin.
Geç, seni tanıtayım birazcık, geç. Evet bu. Bak şimdi sen sus. Sen sus, ben konuşacağım. Arkadaşlar seni duymuyor mu işte? Şöyle bir durumumuz var. Heh. Şimdi o yüzden sen sus. Ha. Bir dakika şimdi şöyle bir durum var. Benim bir dakika benim şöyle bir durumum var. Intercom'dan çok fazla ses geldiği için belki e, mikrofon ses kaydı alıyor gibi olabilir. Senin sesini duyuyor olabiliriz, haberin olsun. Ama kısık mı çıkar, çok mu çıkar bilmiyorum. Şimdi heh, anlayabiliyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ee, senin kaç modelde motor? He? Gaz verme, <laughs> gaz verme. Şimdi iki bin beş model bir Fazer'ımız var. iki bin altı model bir altı yüz F'imiz var. Motorlarımız yaşlı ama biz genciz. Daha çıtı pıtıyız. <laughs> Şu tünelde biraz yürüyelim ya. Ne güzel be. Ses ya, şu sesi ölüyorum arkadaşlar ya. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Ee, şöyle geçelim. altı e, neydi lan bu? Heh, Fazer altı yüzümüzü de bek altı yüzümüzü de bekleyelim. Gelsin. Kocaman olmuş. Oh! Biz uslu kullanan insanlarız. Ne teker yaparız. O an hemen buraya getir teker yaptığımız anı. <laughs> Şimdi ilerleyen zamanlarda şöyle bir planımız var. Ee, e, bir ortak kanala çevirmeyi düşünüyoruz biz kendi kanalı, benim kanalı. Yani ikimizin ortak kanalı olacak. İkimiz video çekeceğiz. Ve onun sesini de ben kendi mikrofonuma aktarabilirsem, onun görüntülerini de kullanabilirsek çok güzel içerikler çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Ee, sürüş tarzımız olsun, e, konuşma tarzımız olsun. Yani o birazcık daha akıllı konuşur. Ben biraz daha boş yaparım. Öyle diyeyim size. Eğer uyuşacağını yani çok eminim de güzel bir e, içerik olacak yani. Facia üçlü oluyor. Neden facia ikili olmasın ki yani? <laughs> Şey diyorum, facia üçlü oluyor diyorum. Niye facia ikili olmasın ki yani? Yani. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Sebebi de şudur. Hem kameramın şarjı az, hem de böyle bir e, çok uzun bir süreç oldu. Bu süreci biraz da olsa e, kapatayım istedim. Yani geri geldiğimin e, kanıtı olsun diye. E, dediğim gibi artık hani ikili videolar çekmeyi düşünüyoruz. Eğer Allah'ın izniyle. Sesi de verebilirsek mükemmel olacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Arkamız temizse bir tekerle kapatalım işi.